Çalış.
Hay maşallah, hay maşallah.
Çalış, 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 çalış.
Hay maşallah. Of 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 of.
Güzel soldan sal.
Çıldırdı bunlar, çıldırdı.
Evet sevgili dostlar, kampımızın 4. gününün akşam suyunu yapıyoruz. Palamutları yedik. Tekrar palamut sırtısı yapıyoruz ve bizim bir misafirimiz var. Muammer kardeşim.
Merhaba.
Samsun'dan o da bugün günübirlik ziyarete geldi bizi.
Herkese merhaba. Rast gelsin.
Rast gelsin inşallah. Onun şansına çıktık bakalım.
Alo.
Eser rast gelsin kardeşim.
Eyvallah.
Evet dostlar, bizlere rast gelsin. Sizlere iyi seyirler. Bakalım balık alabileceğiz mi? Nasip. Evet dostlar. Şu an balığa girdik ama bir tane var herhalde. Bir, iki tane var ya, bir tane ya iki tane.
Arkadaş 2 saattir dolaşıyoruz. Hiçbir şey yok. Adam eline oltayı verir vermez daha bir dakika geçmedi. Bir de onu konuşuyor. Bu adam nasiplidir alır dedim.
Bak, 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 bak.
Aha diye girdi eline. La yok abi böyle bir şey ya.
Gördün mü?
Maşallah yani var ya. Bu kadar nasipli adam ya. Ay maşallah.
Gördün mü meselem? Gördün mü oğlum? <laughs>
Hay maşallah, hay maşallah.
<laughs>
Tek bir taneye girmişiz. Tek balık.
Evet Erman abim yine aldı dedim.
Doldur lan, doldur.
Aldı dedi.
Woohoo!
Sonda mı?
Oh, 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 doluyor, doluyor, doluyor.
O neresinden yakalanmış?
Gemi gibi geliyor, gemi. Oğlum bu nasıl palamut lan? Ha, he şöyle torpido bas bakayım hadi.
Heh.
Ağzı açık ağzı.
Abi o ölü gibi.
Büyük palamut da ondan. Büyük palamut.
Oy maşallah.
Büyük, büyük. Bak dur, dur bir dakika Muammer'cim.
Yavru be, kuzu kuzu kuzu.
Bak, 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 bak.
Oy maşallah.
Ay maşallah, ay maşallah.
Ben çıkarayım la bunu.
Al çıkar hadi çıkar.
Vallahi harika. Başka var mı?
Başka yok, tek balık. Zaten bir tane yazdım.
Siz ekrandan izliyorsunuz. Muammer abi <laughs> dibinden izliyor. Çekirdeği çitlete çitlete.
Bir de akıl veriyor bana.
<laughs>
<laughs> Altta yazıyor, üstte yazıyor.
Topla topla.
Bir yandan da çekirdeği çitletiyor. <laughs>
Sporumuzu yapıyoruz her türlü.
Erman abim yine girdim dedi. Hadi bakalım. Kaç tane bu sefer?
Maşallah. Maşallah. İki tane tahmin ediyorum. Bir de olabilir, iki de.
Kutumda büyük hissediyorum. <laughs>
Oo, iyi basıyor. Büyük balık. Oo, oo, sürüye şimdi girdi.
Ay maşallah.
Sürüye girdi.
Oo.
Su üstünde sürüye girdi. <laughs> Onun oğlum, bir dur lan. Vallahi sürüye girdi. Sağlam sürüye girdi gençler.
Ozan tam kır abi.
Yok yok, sağlam sürüye girdi. Oha, vallahi sağlam sürüye girdi. Aman da amayın. Aman aman. Aşağısı dolu dolu. Alın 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 alın, beklemeyin. Al.
Ay maşallah. Ay.
Peki. Bekle, salma bunu. Ver.
Ha. Harika.
Maşallah maşallah, hay maşallah.
Ekip işine bak ya. Ekip işine bak.
Çalışıyorlar. <laughs>
Kameraman ne yapıyorsun orada? <laughs>
Bugün dümeni kaptan Erman Bey'e verdik.
Kaptan Gusto.
Evet. Şu an bitti. Bitti. Ay maşallah, berekete bak be, berekete bak. Bak göster burayı.
Güzel.
Nereye döneyim? Ha nereye döneyim, bana onu söyle. <laughs>
Bir sene de.
Ne oldu? Gene mi vurdu?
Var var var.
Var mı? Hani yoktu az önce.
Var var var.
<laughs>
<laughs> Öğrenecek abisi.
Öğrenecek abi. Alayım mı, alacaksın mı?
Al ya sen.
Niye sen al?
Ayağa
<laughs> Korktun mu?
Oho. Heh, al bakayım, tut bakayım hadi. Nasıl?
<laughs>
5 tane var mı?
Ya ne oldu? 3-5 tane vardı ya.
Ne oldu? Elinden kayıyor ya.
<laughs>
<laughs> Gelmiyor diyor bak bak. Eser bak, görüyor musun Eser?
Ay maşallah.
Kaldır kaldır yukarı, kaldır yukarı, kaldır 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 kaldır. Al içeri.
Oo.
Oho, <laughs> torik torik.
Oho.
Torik olmuş, torik torik. Gördün mü Eser? Torik'i gördün mü?
Harika.
Hadi al at aşağıya.
Yavaş yavaş yavaş. Bu da adam yer adam.
3 tane daha var ha. Ay maşallah, ay maşallah. Kanca gidiyor aşağı kanca.
Kancayı unuttum ki ben. <laughs> O çok yavru, onu salalım.
Evet.
Evet Muammer hiç zarar vermeden sal onu. Sal.
At abi.
Tamam.
Kancaya bak, kancaya bak, kancaya bak.
Ay maşallah. Tamam.
Onu da yolla abi. Onu da yolla abi.
Ver bana.
Onu da. Yolla abi onu da.
Küçük olanları sal.
Hadi tebrikler.
Ağırlık geldi, ağırlık.
Evet Muammer abim aldı dedi.
Aldım dedi.
Aldım.
<laughs> Batarken akşam güneşi diyorsun, sefayı yaparım.
Evet, sefayı yaptık.
Dostlar biz önde yatıyoruz artık, yorulduk biliyorsunuz. Çek çek çek, nereye kadar Allah çektirmesin.
Vallahi uzadım artık. Kaç gündür tut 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 yeter la.
<laughs> Artık bıktık bıktık kampta balık yemekten.
Samsun'dan adam çağırdık.
<laughs>
<laughs>
Bak bak hareketlere bak. Bak hareketler, düştüğü bir şey değil. <laughs> Hakimle savcıyla biz uğraşacağız.
Neyse.
Sol ayağınla ipe bas, kaymasın aşağıya. Döndür, bot dönsün hep. Ha, bitti, bana doğru. Ay bu tarafa, bu tarafa.
O da en sonunda var ya. Hadi bakalım.
Bu tarafa, sola sola. He öyle.
Yok.
Bakalım Muammer bunu becerebilecek mi?
Başka çaparim yok ha.
Bu da büyük ha.
Gurbet eldeyiz. Başka çaparim yok.
Evet. Evet. Geliyor dedi. Geliyor mu?
Geliyor, geliyor en
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor dedi.
sonda, en son.
Suyun üstteki oynağa bakıyoruz. Çaparaya takılmış. Evet geliyor. Alt kancalarda. Aferin la, karıştırmadan gönderiyor çocuk.
Aa karıştı.
Bir tane karıştı ama gitti o. Olsun, bir taneden bir şey olmaz. Otu temizle. Evet, çabuk ol. Bravo.
Aa gitti.
Eser şu an çapari karışacak diye aklı gidiyor. <laughs>
Gitti çaparı.
Aha gitti.
Ay vallahi gitti.
Çapari gitti.
Abi kurtar şunu.
Karıştı. Bekle.
Ben.
Eser git sen. Eser sen git yürü.
Abi hepten dur.
Dur dur dur, elleme daha.
Dur dur dur.
Elleme. Ha, dön hele dön.
Dur.
Ya bunlar ne şalapa adam ya. Eser gel buraya.
Şansınızdan yıktınız beni var ya.
Nazar <laughs> nazar değdi.
Tut tut tut. Sen de çek.
Evet Eser. Açabildin mi?
Açtım açtım.
Adamsın.
Gönder gönder oraya. Gönder gönder gönder.
Gönderemiyorum.
Abi.
Evet şu an savaş içinde uğraşıyorlar.
Hayvan ağza iki tane kanca girmiş ya. Böyle şans var ya.
İki kanca mı girmiş?
Şuraya Arap saçına döndü ya. Aç abi.
Ben açacağım, sen bir tane daha balık ver.
Ya bırak balığı sen.
Balığı alsana.
Bunlar balığın peşine.
Tamam aç.
<laughs> Ay.
Ben onu boruyu bırakacağım bakalım.
Biri çaparım çaparım diyor. Öteki balığım balığım diyor. Arkadaşlar bunlar kavga etmeye başladılar. Bak bak ay maşallah be. Ay maşallah be.
O da var ya gitmiş arkadaş en sonu ya.
En sondaki çaparı yok. Demek ki derinde kaldı balık. Yine balığa girdi dediler. İki kişi uğraşıyor arkadaşlar şu an. Çok döndü tekne. Evet işte böyle iki kişi güzel güzel çalışın.
Hayır bir şey yok. Daha var. Aa.
Ya Muammer var diyorsa var, ne demek yani? Çok döndürdünüz tekneyi, ağırlık dibe battı da ondan yok gibi göründü. Şu an güzel.
Dönder dönder böyle.
Dönüyor diyor ya.
Sen şuradan sal. Gönder.
Evet. Var mı Eser?
Var var.
Eser var dedi.
Ya alçaktan bırakma kardeşim ya.
Bakalım iki kişiyi bir oltayı çekebilecekler mi? <laughs>
Sal sal sal. Sal.
Ne oldu?
3 tane bir yerde var ya.
Var dedi. Düğüm yerlerinden çek. Heh. Patlatmayın oltayı.
Abi büyük var.
Tamam, büyükse büyük. Büyükse kutunda büyük hissediyorsun yani. Oo, torpido nasıl kaçıyor bak. Onu niye öyle yol verdiriyorsun ona ya? Abi solunu verir misin şeye, Muammer'e? Sol elini ver, sol eline. Heh. Açın şunu.
Hadi girdi.
Kanca girdi elime dedi.
Çek ellerini çeksene. Çek ellerini, çek ellerini.
Çok büyük balık dedi. Çok büyük dedi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Çıldırdı, çıldırdı, çıldırdı balık. Ay maşallah, balık yanımıza geldi arkadaşlar.
Var mı daha?
Bak, bak.
Yok ya baksana.
Bırak.
43 numara, 44 numara olmuş o. Ay maşallah.
Bir daha çek şunu.
Var mı başka?
Tamam.
He?
Yok yok.
Yok. Hadi kapatalım.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Ne gelmiyor? Ne gel?
Olta geri gitmek istiyor.
Çok hızlı dönüyorsun he. Tamam.
Olta geri gitmek istiyor.
Şimdi iki kişi ayarlayacaksınız. İstersen Muammer sen böyle gel, biz Eser'le toplayalım.
Sen öne gel.
Gel böyle. Eser çekme, bekle. Profesyoneller iş başında.
Evet hadi.
Evet, çek bakalım. Kamera sende.
Hadi bakalım.
Sal bana balığı. Sen dağıtma geç. Bana bırak. Al burayı. Dümen de sende. Ağır basıyor dostlar. Ağır basıyor. Oo, kalabalık girmiş.
Gelmiyor, gelmiyor. Eldiven lazım, eldiven.
Çok kalabalık girmiş. Abi soldan sal. Soldan abi. Evet abi, oradan. Şunu altına al. Evet. Çok kalabalık girmiş arkadaşlar. Of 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 of. Doluyorum elime. Elime doluyorum artık. Elime. Ay maşallah gel oğlum.
Ay maşallah, maşallah.
Ay maşallah gel oğlum. Oo.
Nasibimiz bu akşam bol.
Çok girdi, çok girdi, çok. Büyük balık girdi, büyük balık girdi, büyük balık.
Nasibimiz çok bol. Çok büyük balık var.
Of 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 of. Patlatmazsa ki. Eser az gazı kıs. Eser gazı kıs. Bir tık kıs, çok kısma. Heh, tamam. Tamam. Sar sal.
Of.
Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne? Bu ne abi? Bu ne?
Maşallah, maşallah, maşallah.
<laughs> Bir. Of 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 diyorum. Of diyorum. Of diyorum. İki. Abi bu ne abi? Oh. <laughs> Eser arkayı sal.
Kim doldurdu?
<laughs> 3.
Çaparayı kim doldurdu?
3. Çapari kimin çaparisi?
Ey gidin ey.
Ultraviyole.
Ultraviyole.
<laughs> 4. Ah be, ay maşallah.
Maşallah, maşallah.
5. 6. Abi şu ne ya?
Ekran gitti.
Gitsin gitsin, önemli değil. 7. 8. Son. Eser sende.
Şurada bir tane karışmış olan var mı?
Aa dur, geliyor Eser, var bir tane daha. Var var var, dipte bir tane daha var.
Allah'ın dediği, Allah bak. En büyük sayı ne? 9.
Bir tane daha var, dipte geliyor. Dipte Eser, burayı sal. Eser çalışmıyor ki abi. Arka ekrana dokun bir kere elinle. Heh, ekran gelir. İleri doğru bas. Heh.
Tamam.
Haydi. Haydi. Çalışın beyler. Çalış.
Hay maşallah, hay maşallah.
Çalış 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 çalış.
Hay maşallah. Of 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 of.
Eser soldan sal.
Çıldırdı bunlar, çıldırdı.
Bu ne oğlum, hep beni ıslattı ya bunlar.
O oltanın sonu gelmedi hadi.
Geliyor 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 geliyor. Bak torpido. Orta boy bir torpido bak.
Ay yavrum benim, maşallah maşallah.
Hop. Ay maşallah be. Ay maşallah.
Maşallah.
Neredesin oğlum sen en sonunda geldin? He? Adamın dibi, adamın dibi.
Adamın hası geldi, adamın hası. Evet, bismillah de, bismillah de.
Evet, onu takma bir yere.
Haydi bakalım.
Evet. <laughs> Yapıyorsun bu sporu.
Sıra bende mi? Titreşimli.
Hep kan oldu her taraf. Hep kan oldu.
Sistemimiz diyecek. Aa, yavru balıklara bak.
Nerede?
Ağzından.
Ağzından kustu yavru balıklara bakın.
Ağzından.
Vay, titredi titredi. Gördün mü neler yiyormuş? Bak. Bunlar gümüş yavrularım lan, hamsi yavruları mı? Vallahi billahi gördün mü?
Hamsi yavrusunu nerede lan?
Ne güzel yemiş. Aferin oğlum. Daha var mı içinde? <laughs> Evet, Eser gene var dedi. Abi 5 dakikada bir çapariye patır patır balık vurmaya başladı. Maşallah sübhanallah. Bu sefer Eser'i tek bıraktık. Evet, geliyor Eser.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor dedi. Suyun üstü dedi. Evet, gördük balıkları. Atlıyor torpidolar. Ay maşallah be. Ay maşallah be. O ne, levrek mi geldi? <laughs> Of. Cam cam. Cam gibi balık. Eser 3 tane mi?
Ha?
3 tane balığa olta mı çekilir? Hiç utanmıyorum, sen benden örnek almadın mı azıcık? <laughs> Ya keyif dolu geçiyor valla. Evet, böyle bak, böyle yapacaksın. Tamam mı? Bak dön yavaş ya, devam et, devam et, dönme, devam et. Salma! Salma! <laughs> Ha? Keskin dönme, keskin dönme, oltayı düşürüyorsun aşağıya. Ha? Sal, bak güneşin batışına bak. Ay maşallah, ay maşallah.
Ay maşallah.
Ha? Al balığını şimdi, al balığını, al. Böyle bir nasip olmaz ya. Beceremiyor, beceremiyor.
Düzleme, düzleme.
Yapamıyor, yapamıyor. Öğrenecek adam.
Öğrenecek, öğrenecek.
Ama yapamıyor yani.
Az kaldı, az kaldı.
Yok bana diyor, yok öyle diyor, böyle diyor. Hep hikaye. Baba baba karıştırdı kendini, karıştırdı. Bak bak. <laughs> Şalapa bu ya. Ne oldu? Gelmiyor mu? Gelmiyor mu?
Geliyor.
Olduğun yerde şey yap, bir girdap yap.
Çok döndün, çok döndün, çok döndün. Hadi, hadi al şunu. Al artık torpidoları.
Eser şu an karıştı ya. Karıştı Eser. Ne oldu Eser?
La altına girdi, altına.
Neyin altına girdi?
Hızlı hızlı çekecek.
Altına girdi dedi. <laughs> Kimin altına girdi?
Abını kurtarsana.
Nerede? Kurtaralım. Kurtardım. Çok döndüm bak. Çok.
Ya bırak bırak. Öyle dönsün.
Böyle dönsün dedi. Hadi oğlum. Ya 20 kiloluk palamut aldım da 3 tane palamutu çıkaramadım sudan ya. Hadi geliyor. İşte bu, işte bu. Ver bir tutayım. Ver bir tutayım, yardım edeyim sana.
Evet.
Al abi al. Al sen al. Al abi. En son Muammer aldı. <laughs>
Elden ele, elden ele.
Elden ele, elden ele. Değmesin, değmesin. Yağlı boya. Değmesin, değmesin. Yağlı boya.
Sal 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 sal.
Al onu da abi, al onu da. Al onu da. Şimdi soran olursa sen de ben balık tuttum dersin. <laughs>
Aç kürekten ha.
Tamam mı? Hadi sal abi. Sal dibe gitsin. 3, 2, 1 salın.
Sal sal. Sal bırak.
Sal. Evet, evet. Ay maşallah.
Erman abim yine al dedi.
Oltayı elime alırım. Balığı sudan alırım. Bak. Haydi bismillah.
<laughs> İstavrit.
<laughs> Ne gülüyoruz oğlum, arkası palamut ya.
<laughs> İstavrit yakalamış. Oo, hem de sarı kuyruk.
Bir adet istavrit. <laughs>
<laughs>
Sal abi sen sal.
Yosun aldım.
Daha var mı?
Var.
Var var geliyor. Ne demek var mı? Ne demek var mı ne demek? Baksana şu aslan parçasına.
Var şimdi var. Ver çekimi.
Elleme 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 elleme. Eserde o kadar angarya var ki burada.
Gene takıldı parça.
Ay maşallah. Güzel.
Ah.
Bence de.
Başka yok.
Bırak, bırak, bırak.
Bu kadar kardeşim. Evet arkadaşlar, akşam suyu palamut avımızı bitirdik. Şu an mahsullerimiz bunlar. Güzel bir av geçti. Eser nasıl geçti?
Harika geçti. 10 numaraydı.
Muammer?
Muammer abinin bereketi.
Süper, süper.
<laughs>
Bereketli oldu. Bugün sabah ve akşam maşallah.
Vallahi güzel oldu, güzel oldu.
Maşallah güzel av oldu.
Güzel oldu, güzel. Arkadaşlar elinize emeğinize sağlık.
Nasibimizi aldık, nasibimizi.
Evet, nasibimizi aldık, doğru.